Gece gibi bir geceydi seni görene kadar. Birer birer çıktılar yerlerinden hatıralar, hatıralar unutulmaz. Duygularıma esir oluyorum seni görünce. İnsan bin kere mi yanıyor bir kere sevince? Ruh bedenden ayrılıyor, çekimine girdim. Bir kere daha yandım ama canım gördüğüme sevindim. Duygularıma esir oluyorum seni görünce. İnsan bin kere mi yanıyor bir kere sevince? Ruh bedenden ayrılıyor, çekimine girdim. Bir kere daha yandım ama canım gördüğüme sevindim.